Sırayla anlata anlata gidiyoruz.
Anlata anlata gidiyoruz. Nasıl personel iştahlı mı, istekli mi? Sıkıntı yok değil mi?
Vallahi gayet güzel. Saati şaşıran da olmadı.
Burada beton kesme istasyonu başkanım burası. Tabyayı betonu.
Saat içinde kendi kendimize yetebilmemiz için gerekli bütün malzemeler.
Bakıyorum çoğu var bizde.
Bütün şeyleri yapıyoruz. İlk yardım malzemeleri, yiyecekler, işte orada üst baş arkadaşların üzerlerindeki ayakkabılar, kişisel koruyucu, eldivenler, kasklar.
Ayakkabılar üzerine bir şey düşse.
Unsur kendisi. Özellikle
Hangi? Buralarda hemen bağlantılar yapılıyor.
Biz Kuruyoruz başkanım. Bunlarla birlikte enkaza giriyoruz. Bizim yanımızda ilerleye ilerleye gidiyoruz.
Biz ucunu yanımızda götürüyoruz.
Bu bizim için arama kurtarma ekibi için ve
arama kurtarma faaliyetlerinde de kullanabiliyoruz. Çünkü sesli arama yaptığımız gibi böyle ışıklı unsurlar.
Eğer diğer aletlere ulaşamıyorsak temel aletlerden yardım alıyoruz. Ayrıca tripod sayesinde de yukarı tahliyesini sağlıyoruz. Sonrasında ilk yardım ekiplerine ulaştırıyoruz.
Sırayla dolaşıyorlar hepsi. Nasılsınız, iyisiniz?
Gökhan Bey üçüncü grubun için.
Burada basıyorsun takır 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 takır. Sormayın, zordu ama.
Beşlik tek kırıcı makinemiz. Bu da şarjı matkabımız. Hem kırıcı.
Şurada sıkıştırıp o demiri. Ha evet. Benim bütün böyle makas gibi şak şuk kesme değil, belirli bir süre iterek itme gücü kullanıyor ve
Küçük bir alet ama hakikaten çok önemli bir şey.
Evet.
Çünkü bizim normalde makaslar kullanılır.
Kullanım alanı ilk kullananlarda.
Buralarda hep böyle enerji isteyen makineleri gördük.
Evet, bu onların muhtaç olduğu şey
Bir tane var. Çünkü biz iki arama kurtarma ekibiyiz. Üçüncü de yedek olmak zorunda.
Bir 10-15 saniye beklediğimizde devreye girecekler. Sesli sinyal veriyor bize. Bu geldi, o da geldi. Kendi ekiplerimiz arasında görüşmeleri sağlıyoruz. Kanal 3'ümüz bizim röle, akut rölemiz. Röle vasıtasıyla daha biz kendi aramızda ekiplerimizin numaraları olur genelde. İşte arama 1, arama 1 merkez. Ben sorumu yöneltirim. Malzeme isteği var mı yok mu onu sorarım. Veya bir lokasyondan başka bir lokasyona geçecek mi? Kısa ve
Arama bir merkez. Merkez dinlemede. Akut iyi ki varsınız.
Teşekkürler başkanım. Sizler de varsınız.
Ben de yine aynı şekilde. En kolay yolu bu.
Tabii çok şey hesap ediyoruz başkanım.
Dur, o eğitimi alayım ya.
Kalkın. Biraz öncesinden daha kolay.
Evet. Biraz öncesinden İnerken de.
İnsanı daha az zorluyor. Aynı şekilde inerken de aynı şekilde.
Evet.
Yani bunu mutlaka sabitliyoruz. Kontrol yaptıktan sonra bunun bu tarafa devrilme şansı yok.
Yok.
Çantalarımız, doğada kullandığımız çizmelerimiz, işte emniyet şeridimizdir, spreylerimizdir belirli var. Herhangi bir afete gittiğimizde veya konaklamalı bir şekilde kalacağımız operasyon.
Yok. İptal edilmiş o dönemde başkanım.
Şimdi haber geldi. Açısı.
Başkanım buralarda çeliğin üzerinde suyun yapan yerlerdeki malzemeler
Zorlandığınız anlar da olur. Ama moral
üstündeki ağırlıklar alındı.
Bu malzemeleri buradan mı söktük?
Evet başkanım.
Kolay gelsin. Kazasız belasız inşallah. Olacak kısmı. Ve toplamda kaç metrekare demiştiniz burası için? Yani şimdi bu büyük ihtimal tozdan etkilenmesin diye bu etrafı sarılmıştır onun.
Başkanım bunların filtreleri zaten kapalı.
Kuşaklama yapılmış.
Diye minha edilen alanlarda aşırı statik yük binmesin
Çıkarılan malzemeler başkanım.
Ha, şey değil, anladım.
anlamında.
Şeyde
Yükselti için.
Yük. Olay yapalım.
Zonguldak'tan geldik
Zonguldak'tan geldiniz ekip olarak. Burada nerede kalıyorsunuz?
Şantiyede. Şantiyede.
Şantiyedesiniz. Çok uzatmayacağız diyorsunuz öyle mi? Şöyle bir baktık. Ailelere çok uzak kalmayacak.
Kilitlerimiz ve halatlarla tekrardan kaldırılacak.
Hı.
Gelmeyecek. Burası körlenecek başkanım.
Evet başkanım.
Cephe kaplanıp ışıklandırılacak.
Sonra ha, anladım. Anladım. Hoş bulduk, merhaba. Bunlar sökümü yapılmış. Evet.
Yapıldı bitti başkanım.
Cephedeki
Şimdi burada küçük göletler gibi toz göletleri oluşursa
mekanik tesislerin, tesisatların olduğu kısım, aradaki iki bloğun arasındaki.
Evet.
hı. Acaba böyle hareketli bir şey düşünülse nasıl olur diyorum. Bir şey çıkartılabilir. Buraya servis yapılabilecek bir alan değil mi? Şu önemli.
Düğün salonunun bir parçası.
Ha, düğün şeye bir bakmak lazım. Hani düz ayak girişte mi uygun olur yoksa burada mı uygun olur? Yani siz bir öneriler olması lazım burayla ilgili.